Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Cuphead Challenge'larımızın ilk videosu. Bugünkü challenge'ımızda çark çevireceğim. Telefonda çark uygulaması var, onu çevireceğim. Çıkan silahlarla, charmlarla ve süper artlarla çıkan boss'a karşı savaşacağım. İlk olarak şöyle telefon görüyorsunuz. Tıklayabiliyorum. Ve bakalım hangi boss geliyor. Şeytan. Ee, hemen üçüncü dünyaya gide durayım. Bakalım charm'ımız. Hangi charm'la şeytanı yeneceğiz? Heart Ring. Oraya gidip durayım. Silahımız da burada da onları da çevireceğiz. Bakalım. Ve, hepsi, ve her şeyi regular'da oynayacağım. Tek bir silah kullanacağım için expert'le oynamayacağım. Ne olur ne olmaz. Tamam, geldik. Şimdi silahlar. Crack Shot. Converge gelse de olabilirdi ama olur. Süper artımız. O da birincisi. Öyle. Şöyle. Süper artımız bir. Dizilişimi yaptım. İlk boss fight'ımız olan şeytan oynayabiliriz. Aa, King Dice'a girdim. <laughs> Unutmuşum. Oy. Oynamayacağım seni King Dice. Tabi çıkar. Sen çarkı çevirdim, King Dice gelecek diye korktum ya. King Dice oynamayı hiç sevmiyorum. Ya eğlencesi tartışılır. Kimine göre eğlenceli, kimine göre eğlenceli değil. Bu arada bu dünya benim Cuphead'de yüzde üç yüz bitirdiğim dünya. Yani tamamen. He, hızlıca geç. No, vermeyeceğim. Vermeyeceğim sana ruhları. Gel birebir fight. Da perilenecek pek bir şey yok ya sanırım. Neyse. İlk turdan çok güzel geldi. Birinci süper. Crack Shot, Heart Ring. Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Şöyle yapalım da cracklenmesin pek. Şu gelen küçük ucubeleri halledelim. Ulan vuramıyorum ki örümcekken. Tam dash atacağım. Hop. Tamam. Bir canımı da aldım. Crack Shot'ın eksiyle hem hasar veriyorum hem de kendimi iyileştiriyorum da aldığım can geri gitti.
Hop. Tekrar canımı aldım şeytan. Attım. Nereden geliyorsun? Oo, vurdu. Şeytancık, ayıp ediyorsun. Ve phase bitti. yirmi altı boss'un yirmi altısı da çarkla var. Kaç bölümlük bir seri olur bilmiyorum. Eğer beğenirseniz devamı niye gelmesin? Tamam, artık tüm canları topladım alabileceğim. Şuraya geçelim. Tamam. Kulaktan bomba periledim. Atalım, sen biraz vur. bir, iki, üç. Artık periliyorum. Ve iki, ve üçüncü phase. Gerçi bu şeytan ya iki ya dört phase'li. Şöyle bir süper. Bunun iki gözünde de hitbox var. Ve sadece gözünden işte hasar yiyor. Hitbox ona vurabileceğimiz şey. Ve final phase. Ve knockout. İlk boss'umuz şeytanı kolaylıkla yendik. Ondenle bakalım. Şimdiki oynayacağımız boss Sally Stage Play. Sally Stage Play'de hangi charm'ı kullanacağız? Yine Heart Ring. Heart Ring bizi bırakmıyor. <laughs> hmm. Sally Stage Play'de hangi silah? Roundabout. Roundabout, Heart Ring ve Sally Stage Play. Bakalım süper artımız. Bir. Çok iyi. Ve bakın yüzde üç yüz. Sally Stage Play'e gideceğiz. Roundabout'la ve Heart Ring'le. Bir de süper bir. Yani sadece silah değiştireceğiz. Sally Stage Play. Bu seriyi beğenirseniz elbette devamı gelecek. Gerçi her türlü atarım da. Bu seride normalde ilk challenge olarak şey yapacağımı söylemiştim böyle. Tek bir silahla oyunu bitirme challenge'lar falan ama işte böyle bir challenge yapmaya karar verdim. İzlediğim çoğu YouTuber yapıyordu. Zaten açıklamaya da kaynakçayı belirteceğim. Hangi YouTuber'lardan bu içeriği gördüğümü falan.
Umarım belirtmeyi unutmam çünkü belirtirsem hem etkin olmaz hem de zaten bu içeriği aldığım kanal izlediğim bir YouTuber. Bir tane roundabout atalım. Hop. Artı bir can. Aa, canım gitti, tamam, face down. Buraya geçeceğim, sadece vuracağım şöyle. Ee, Ciro'nun sesine belki duyamamışsınızdır beni. Çok iyi damage vuruyorum. Tamam. Helal olsun Sally Stage Play. Başlangıçta direkt şemsiyeden aha da şu fareleri atarsa çok iyi olabiliyor da köşeye sıkıştırma. Köşeye sıkıştırma. Tamam, öldü ama benim de canım gitti. Sizi kafama direkt düşüreyim. Tamam. Düş. Meteor patlatacağım. Lightning. Big Wave at. Roundabout atıyorum. Hop kaçtım. Hmm. Aa. Of çok iyi. Öleceksin mi artık? Eğer bu giderken vurursanız verdiğiniz hasar boss'a etki ediyor. Tamam. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. Ben buna nasıl vuracağım? Vurabileceğim çok az alan var. Ve knockout. Sally Stage Play'de bitirdiğimize göre sıradaki şeyimizi çekelim. Çarkımızı çevirelim daha doğrusu. Silahlarımızı diyecektim de neyse. Veya charmımızı. İlk olarak hangi boss? Captain Brineybeard. Silah olarak Twist Up verirsen çok mutlu olurum. Twist Up veriyorsun değil mi? Chaser. Hmm. Hangi charm? Ben neredeyim? Whetstone. O oyundaki en kötü diziliş oldu bu. Tamam, boss'umuzun önüne geldik. Ve süper artımız ne? Bir. Tamam. Tek düzgün olan şey süper art. On Whetstone'u zaten geçen videoda gösterdim de oğlum ben Whetstone'u nasıl vuracağım? Eh, yapacak bir şey yok artık. Son phase'e nasıl vuracağım artık şey yaparım. Bunun attığı ışını parry'lerim. On boss'u parry'leyemiyorum ki. Aa, sandığı parry'leyebiliyorum ama tamam.
Boss'a verdiğim damage damage değil ki. O köpekler bile ölmüyor alttan gelen. Oğlum periliyorum. Ya zaten çok az vuruyorum. Köpek balığı. Tamam. Gemide ateşlemeye başlamasan mı? Hayır. You died. Your skills be like my buried treasure. Just a might. Senin yeteneklerin benim saklı hazinem gibidir. Sadece bir efsane. Efsane derken hikaye anlamda. Daha doğrusu teori mi desem artık. Lütfen. Tamam, mermi yok oldu. Aa, mermi yok oluyor. Daha yeni fark ettim. on dakika olmuş kayıt. Kesme biçme işlerini şey yapmayacağım. Muhtemelen zaten kesme biçmeyi bilmiyorum. Canım gitmese iyi olabilirdi. Ya Whetstone oğlum, bari Heart Ring verseydin. Ne geliyor sen? Oğlum vuramıyorum ki. Tamam, eline şey aldı. Ahtapotu. Tamam, açıldı ekran. Hop. Tekrar bir süper. Chaser vurmuyor. Süper vuruyor. Aa, perileyemedim. Ve sonunda Final Phase. Push. Perileyecektim de perilemedim. Ah. Bu hem kartımızı doldurduğu için yapıyorum. Cidden de iyi dolduruyor. Hayır, boşa gitti süperim. Oğlum onu doldurmak için ne uğraşmıştım ya. Oğlum ya. Ayıp ediyorsun Briny Beard. Onu doldurmak ne kadar zor. Senin haberin var mı?
Of, perileyemedim. Direkt perileyip kafasına bir dünya süper atmak istiyorum. Ve tırrrr. Süpere bekletmesem hiçbir şey yapamam. Hayır. Önce köpekler başlama lütfen. Şu varil midir artık fıçı mıdır? Gerçi ikisi de aynı şey de varil ve fıçının. Kafama her saniye atlaması her şey daha iyi olabilir. Ve bir tane daha süper art. Sen mi geldin? Hoş geldin. Of, çok iyi periledim. Perilemen hiçbir işe yaramıyor Whetstone'la. Zaten fıçı ya deveci de vuramıyorsun. Ne cacığıma yaradı? Hiçbir şey. Yeah. Aa, tamam, hiç mürekkep yemedim. Yakında bitireceği için süper atmıyorum. Aynen. Hop. Tırrrr. Tabii ki eğileceğim. Daha demin... Of, çok iyi kaçtım. Knockout. Daha video on üç dakika olmuş. Şimdilik yetmez. Oyunda yirmi altı boss var. Hep böyle üç üç yenersem. Oho. Olmaz değil mi? Zar Kral gelmesi yok mu? Volleyball. Volleyball uçak boss'u olduğu için aa, A plus almışım. Kolaydı. Sadece charm çevireceğiz. Bakalım ne charm'ımız geliyor. Heartring lütfen. <laughs> Çok iyi. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Çark. Isle iki. Isle ikiye gidelim. Hmm. Neydi? Heartring. Heh. Dua ettim. Heartring çıkar umarım diye çıktı. Kolay. Tamam. Şu P-Rank neyin nesi diyecekseniz ise Run'n'Gun'ların üzerindeki. O da Run'n'Gun'larda hiçbir kişi öldürmeden bitirince bize verilen rütbe. Hayır, bosslarda A falan veriyor ya. Run... Kuş gördü ya ekranda, direkt öttü.
Kuş ama kuş. Kuş ama pek kuşa benzemeyen kuş mu desem, yok benziyor. Neyse Jack laf bulamam. Woolly Warbles ikinci adadaki en sevdiğim ikinci boss. Çok kişiye göre çok kötü bir fight ama ben oynarken çok eğlendiğim bir fight. Eğlenceli ya, nesini sevmiyorsunuz Woolly Warbles'ın? Zavallı kuş. Çok kişi Woolly Warbles'tan nefret ediyor. Zavallıdan. Ama bence oldukça eğlenceli bir fight. Peki sizce nasıl? Şu yorumlar kapalı olmasa yorumlarda belirtin diyeceğim de yorumlar kapalı. Ve tamam, Willy Warbles geldi. Hop. Vurdu. Woolly Warbles vurdu. Hop perledim. Ve tamam. Bu da bu videoda geçeceğimiz son boss'tu. Kalbini çıkart. Hayır ya. Kartın dolmaması lazımdı. Neyse. A plus aldım. Kolay, kolay. Kolaysın Woolly Warbles. Eh, regular'da bu kadar kolay ama şeyde çok zor. Adını Expert'te. Expert'te boss ölmek bilmiyor arkadaşlar. Oğlum sesime ne olmuş benim ya? Kısılmış mı? Neyse videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.